Kayıtta olduğuna eminsin değil mi şimdi? Ömer'e pek güvenim. Ha, tamam.
Kırmızı yanıyor ya. <laughs> Merhaba, ben Eda Nur Aybar.
Ben Cihan Mert. Kampüsün Nabzı programına tekrardan hoş geldiniz. Biz kısaca bir hikayemizi anlatalım. Kampüsün Nabzı programı nasıl başladı, niye başladı, ne yapmayı hedefliyordu, nerelere geldi diye kısaca bir hikayemizi anlatalım.
Hı hı.
Ee, Eda sen başla istiyorsan. Kampüsün Nabzı nasıl ortaya çıktı?
Tabii. Kampüsün Nabzı, üniversitedeki bölümlerin çok fazla tanıtılmadığı, insanların bu konuda çok bilgi sahibi olmadığını düşünerek yola çıkarak hazırladığımız bir programdı. Ee, ve biz istedik ki üniversitemizi olabildiğince güzel bir şekilde tanıtalım. İnsanlar bu bölümleri seçtiği zaman kafalarında çok bir soru işareti kalmasın. Ya da geliyorlarsa bölümü gerçekten bilsinler ve içi rahat bir şekilde gelsinler. Program çok istediğimiz doğrultuda ilerlemedi. Bu biraz bizi üzdü açıkçası. Çünkü yani olabildiğince farklı bölümler tanıtmak istedik. Ee,
Ee, şeyi de programların neden istediğimiz gibi ilerlemediğini de biraz anlatalım. Ya şöyle aslında e, biz çok büyük e, heveslerle, isteklerle girdik. Aslında şöyle oldu ilk girişimiz. Bizim Kampüsün Nabzı'nın birinci programı bir ödev üzerine çıkmıştı ortaya.
hı hı.
Bizim bir ödevimizi yapmak için e, yazmıştık. Yazdıktan sonra çekmeye karar vermiştik ve çekim sürecini tamamen kendi imkanlarımızla yaptık. Yani şu anda Kampüsün Nabzı'nı sonlandırırken yine kendi imkanlarımızla sonlandırabiliyoruz.
Evet.
Hani gerekli teknik destek, mekan desteği, e, ondan sonra ekipman desteği vesaire üniversiteden alamadık.
Yine çekimlerde çok bir yönlendirme, e, yapılmadı ve biz olabildiğince her şeyi kendi imkanlarımızla yapmaya çalıştık.
E,
Bu biraz bizi zorladı açıkçası. Gönül isterdi ki güzel bir şekilde devam etsin programımız. E, daha fazla bölüm tanıtalım, üniversitemizi olabildiğince tanıtalım. E, ama olmadı.
yani şöyle e, aslında hem Eda'nın bahsettiği gibi bunları alamadık hem de e, biz dediğim gibi iki yıllık bir eğitimle bildiğimiz kadarıyla kurguyu bildiğimiz, e, sektörü bildiğimiz kadarıyla işler yapıyorduk. Yani ben uzunca bir süre zaten sektörün içerisindeydim. Keza Eda yine sektöre hakim olarak geldi buraya, birlikte çalıştık, birlikte bir şeyler yaptık ama e, sınıf e, sınıfça bir şeyler yapmaya çalışıyorduk ve hani bir ekip işi yapmanın ne kadar zor olduğunu gördük. Ekibi toplamanın ne kadar zor olduğunu gördük.
Hı hı.
E, ekibi toplayınca bile e, şeyi hocalarımızdan o desteği alamadığımızı gördük bir noktada. Ha, burada da hocalarımızı yerine evet, evet, kesinlikle.
Bazı hocalarımızı evet tenzih edelim. Çünkü gerçekten çok uğraşan, çok yardımcı olmaya çalışan hocalarımız vardı.
Yani kastettiğim aslında bölüm hocalarından ziyade hani üniversitenin şeyleri biraz daha.
Evet.
Çünkü e, radyo televizyon programcılığı bölümü olarak baktığımızda çok kıymetli, çok değerli hocalarımız var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Hani e, bu programı yapmamız için bizi teşvik eden Bilal Çakay hocamız, e, Bilal Akköprü hocamız bize verdiği destekten dolayı gazetecilik, habercilik nasıl yapılır Adem hocamız, e, o şekilde bu hocalarımızın Ergin hocamız, onu Ergin hocamızı ayrıyetten anacaktım.
Hı hı. Yine belgesel üzerine bize eğitimler veren Ergin Sarı hocamıza çok teşekkür ederiz. Evet.
Ee, bu hocalarımızın verdiği destekler doğrultusunda biz yine çok iyi ilerledik.
Hı hı.
Radyo televizyon programcılığı bölümünde gerçekten e, yıllardır yapılmayanları yapmaya çalıştık burada ve bunu hedefledik. E, iyi şeyler yaptığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
E, bu kapanış çok güzel şeyler.
Gerçekten çok güzel işler çıkardık aslında. Evet.
E, onları zaten anlatmaya devam edeceğiz ama e, Şöyle, bu kapanışı yapmamızın sebebi hani biz bitiriyoruz değil, biz aslında bir sezon finali veriyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, biz bugün bunu çektiğimiz zaman son finallerden çıktık ve finallerimiz bitti bizim. E, umarım hiçbirinde de büte kalmamışızdır.
Hı hı. İnşallah.
E, finallerimiz bitti ve belki de üniversiteye son gelişlerimiz olacak.
Evet.
Böyle toplu olarak, ekip olarak, sınıf olarak.
Benim kesinlikle son gelişim ama Cihan bölümümüzü uzatıyor ve e, dörde tamamlayacak.
Evet, D G S ile radyo, televizyon, sinemaya geçip de tamamlamayı düşünüyorum. Umarım R T S bölümünde bunu yapmaya devam edebiliriz.
Evet.
Yeni sınıf arkadaşlarımla.
Ve
Onları da tanımıyorum hiç ama.
eminim çok iyi anlaşırsın. E,
Ya programın gelişi, e, akıbeti bundan <laughs> sonrası belli değil ama elimizden geldiğince içerik üretmeye devam edeceğiz. Yarın bir gün, e, biz yapamayız, biz mezun oluruz.
hı hı.
E, kanalı tekrardan radyo televizyon programcılığı öğrencilerine gönül ister ki devredelim. O olmazsa radyo televizyon sinema öğrencilerine devredeceğiz. Ve, e, kampüsün, evet,
Programın evet aslında programın devam etmesi güzel olur. Çünkü hem üniversite imajı açısından hem bölüm imajı açısından çok güzel.
istiyoruz da. Evet.
Ee, bölümümüz de çok kapsamlı, donanımlı bir bölüm ve öğrencilerimizin biraz daha hevesli bir şekilde iş yapmaları hem onlar için hem de e, daha eğlenceli bir yıl geçirmeleri için güzel olur aslında.
Yani evet. Ve, e, kanala baktığınız zaman çok az iş görüyorsunuz. Sosyal medyaya baktığınız zaman çok az iş görüyorsunuz ama bizim planlarımız çok daha fazlaydı.
Hı hı.
E, ama başta da dediğimiz gibi üniversiteden bu ilgiyi, alakayı göremeyince öğrencilerden, hani sadece konu izlenme sayılarımız değil.
Biraz daha hevesimiz kırıldı.
Evet, izlenme sayılarımız değil konu aslında.
Evet.
Konu şu. E, gereken desteği alamamamız doğrultusunda biz de, e, kendi imkanlarımızla başka şeyler yapmaya çalışıyoruz. Biraz ondan bahsedelim.
Hı hı.
Hani bu bölümü bitiriyoruz ama, e, başka bir projeye giriyoruz ve üniversitede az önce Ergin Hocam'ı anacağımı söylemiştim.
Evet.
Ergin Hocamızın desteğiyle, e, çok iyi bir belgesel çıkarttığımıza inanıyoruz.
Hı hı.
Belgeselin çekimleri tamamlandı, şu an kurgu aşamasında. E, onu da yine bu kanaldan paylaşmayacağız ama mutlaka yayınlandığı zaman linkini bir yerlerde bulabilirsiniz. E, ve bunların hepsini İmge T V, İmge Prodüksiyon adı altında yapmayı düşünüyoruz ilerleyen zamanlarda da. Bu şekilde devam edeceğiz.
O yüzden bizi izlemeye devam edin ve İmge T V'yi de takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Her şey için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz, e, izlenmelerden, desteklerden dolayı. E, üniversitenin güvenlikleri gelip ne yapıyorsunuz demeden biz bu kaydı sonlandırıyoruz.
Güzel olur.
<laughs> Yani ben çok şey de konuşmak istemiyorum çünkü Eda tamam mezun oluyor gidiyor. Muhte- <laughs> Bunu yayınladığımızda belki mezun olacak ama ben devam edeceğim.
Ben gidiyorum ama o kalıyor.
Belki edememe ihtimalim olabilir. E, umarım edebilirim, bitirebilirim. Yani sinemayla kalın, hoşça kalın. Ömer kaydı çok erken bitirdi.
Yok. Elini havadayken bitirdim.
Espri.
Niye bitirdin?
Ah!
Bağırma
Elin
Pardon.
oğlum.
havadayken değil, espri.
İyi miydi?